Kısım var. Hayvancılıkla ilgili bugün etin kilosu olmuş altı yüz elli yedi yüz lira. İnsanlar yani bir asgari ücretli bir günde çalıştığında bir kilo et alamaz hale gelmiş. Ama bunun sebebi ne biliyor musunuz? Toplumda nasıl bir bilinç yarattılar? Yani şu anki e, bu şu anki işte jenerasyondaki kadınlar ya da bir öncekinden bahsediyorum. Yani doksandan sonra e, doğanlardan bahsediyorum. Yani ne diyor? Koyun eti kokuyor, ben bunu yiyemiyorum diyor. Abi neye kokuyor? Kuzu etine veriyorsun o kadar parayı daha fazlasına. O koyun değil mi? Yani bakın büyük başa göre uygun bir coğrafyada oturmuyoruz. Bir de şunu söylüyorum ben, hani biraz da böyle hikayeleştirerek anlatırım. İnşallah ilerleyen dönemde sizinle daha çok güzel hoş sohbetler yaparız.
Tabii ki.
Bugün Türklerin Anadolu'da olmasının sebebi bir keçiye bağlısınız, biliyor musunuz? Bir keçi için Anadolu'ya kadar geldiniz. Ne demek bu diyorlar. Ya biz e, Türkler olarak sonuçta e, yörük bir insanlarız ve obalarımızla ilgili oradan oraya taşım, Orta Doğu'dan işte bir kız şey Orta Asya'dan bir yere gelmek, oradan gelmek, Anadolu'ya gelmek ne içindi? Hayvanlarını besleyebilmek içindi. Çünkü ot bitmişti, sürekli buraya kadar geliyordun. Geldiğin yerlerde savaşarak buraya alıyordun. Öyle bir hikaye düşün. Yani tamamen buna bağlı değil ama ana aktörlerin bir ana şeylerden, altlardan birisi buydu.
Ana metin bu, evet.
E şimdi keçimiz kalmamış, koyunumuz kalmamış. Ben Brezilya'dan, Hollanda'dan, Fransa'dan, şuradan buradan inek, inek alıyorum. Bunun etiyle besleniyorum ve fiyatlar artıyor. Yani bakın bir inek yılda bir kez doğum, doğum yapar. Bir, ta, bir, bir tane doğum yapar. dokuz ayda doğum yapar. Bir tane yapar. Ama bir koyun ikiz doğum yapar. Her sekiz ayda bir doğum yapar. Yani, yani bu gene bir ekonomiyle ilgili bir şey. Yani bir bakmak lazım. Yani kadınlar şunu yapıyor. Kokuyormuş. Ya sen işte Anadolu'dan gelen Türkmen çoban birinin çocuğusun. Yani nereden geldin sen? Ben anlatamıyorum. Yani nedir bunun kokuyor olmanın sebebi? Yani bu senin ağız tadınla ilgili. Sana bu şekilde anlattılar. Yemin ediyorum şunu iddia ediyorum. Sokaktan geçelim. En az beş yüz tane adamı çağırın. Bir tarafına koyun eti koyun, bir tarafına inek eti koyun. Kavurun bunlarla ilgili. Hangisi koyun, hangisi inektir? Kimse anlayamaz bunu. Anlayamaz ya. Bu kadar ağız tadı, bu kadar damak tadı olan bir millet değiliz biz. Biz et olsun yeter, her şeyi yeriz biz yani. Yani ondan sonra, ama psikolojik. Koyun eti yazdı mı kokuyor. Ha şunu yapar. Çok yaşlı bir tane koyundur. Ölmek üzeredir falan ya satıyorsundur. Hayvan artık ya, ya, ya yaşlı insan bile kokuyor ya. Yapmayın ya. Değil mi ya?
Doğru. Evet.
Ya ne